Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yüz binlerce işçinin merakla beklediği toplu iş sözleşmesi kamu çerçeve protokol adına geçmiş yıllarda hangi zamlar alındı, hangi ek ödemeler alındı, işçiler adına hangi düzenlemeler geldi, bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca işçiler adına bu kamu çerçeve protokolü ne ifade ediyor, ne anlama geliyor arkadaşlar, bunu ifade edeceğiz. Eğer işçiyseniz, kamuda çalışan personelseniz bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yüz binlerce işçinin merakla beklediği kamu çerçeve protokolü ve asıl iş kolundaki toplu iş sözleşmesi süreci nasıl yürüyor arkadaşlar? Detaylara bakalım. Kamu çerçeve protokolü her iki yılda bir Hükümet Kamu İşveren Sendikası TÜHİS ve ülkemizde bulunan en büyük işçi konfederasyonları öncelikle Türk İş olmak üzere kaydıyla Türk İş, Hak İş, DİSK tarafından tüm işçileri kapsayacak şekilde eski, yeni altı yüz doksan altı K H K ve dört değerli işçi kardeşlerimiz adına kamu çerçeve protokolü adı altında imzalar atılıyor arkadaşlar. Birincisi bu. Yapılan bu protokolde işçinin günlük brüt ücreti, iyileştirme tutarları ve diğer sosyal hakları belirlenir. Kamu çerçeve süreci yaklaşık olarak iki ay sürmektedir. Burada bir dipnot açalım. Bir ay bu pandemi yasakları olduğu için Ağustos'un ortaları gibi en geç biteceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Kamu çerçeve süreci yaklaşık iki ay sürüyor. Kamu çerçeve protokolü bittikten sonra da asıl iş kolundaki sendikaların toplu iş sözleşmesi süreci başlayacak. Nedir bunlar? Mesela Adalet Bakanlığı, mesela Sağlık Bakanlığı, mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı arkadaşlar, birçok iş kolunda Aile Bakanlığı toplu iş sözleşmeleri şu an aksadı, bekliyor arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü bekleniyor. iki bin on yedi yılı öncesi kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra sendikalar çerçeveden çıkan zam üzerinde zam alabiliyor ve kendi iş kollarındaki koşullar üzerinde farklı düzenlemeler yapabiliyordu. Ancak bu durum yirmi yedi, yirmi dört Aralık iki bin on yedi yılında altı yüz doksan sayılı K H K'nın yüz on ikinci maddesine altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar Kanunu'na ek madde iki eklenmiş ve ortadan kaldırılmıştır arkadaşlar maalesef. O yüzden kamu çerçeve protokolü bütün işçileri ilgilendiriyor arkadaşlar. Bu madde bir. Hükümet ve kamu işveren sendikaları ile işçi sendikalar konfederasyonlar arasında A. on on iki iki bin üç tarihli ve beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ekli bir, iki, üç ve dört sayılı cetvellerde yer alan kamu idareleri ile bunlara bağlı döner sermayeli kuruluşlar, kanunla kurulan fonlar, kefalet sandıkları, özel kanunlarla kurulan diğer kamu kurum ve kuruluşları, hizmetlerini genel bütçenin transfer tertiplerinde yardım alarak yürüten kamu kurum ve kuruluşlarında. B. Kamu iktisadi teşebbüslerine bağlı ortaklıklar, iştirakler hariç, birlikte ya da aynı ayrı ayrı sermayesinin yüzde ellisinden fazlası kamu kurum ve kuruluşlarına ait olan her türlü işletme ve şirketler, yirmi dört on bir doksan dört tarihli ve dört bin kırk altı sayılı özelleştirme uygulamaları hakkında kanun çerçevesinde özelleştirme kapsamında veya programında bulunanlardan sermayesinin yüzde ellisinden fazlası kamuya ait kuruluşlarda.
C. İl özel idareleri, belediyeler, bunların üyesi olduğu mahalli idare birlikleri, belediyelerin bağlı kuruluşları, müessese ve işletmeleriyle birlikte bunların ya da ayrı ayrı sermayesinin yüzde ellisinden fazlasına sahip oldukları şirketlerde çalıştırılan işçilerin mali ve sosyal haklarını belirlemek üzere kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolü imzalanabilir. Bu protokol hükümleri geçerlilik süresi içinde bu madde kapsamındaki idareler ile taraf konfederasyonu üye olan sendikalar için bağlayıcıdır arkadaşlar şeklindedir. Kanun maddesi bu arkadaşlar. Bakın A, B, C şeklinde. A, B, C şeklinde. Yani kamu çerçeve protokolü herkesi ilgilendiriyor arkadaşlar. Özetle günümüzde bu madde kapsamındaki kurumlarda çerçeve protokolünden çıkan zamlar uygulanmaktadır. Üzerine zam alınamamaktadır. Kamu çerçeve protokolü iki bin on yılında, iki bin on yedi yılında üç Temmuz'da imzalandı. Alınan haklar aynen şöyleydi arkadaşlar. Aylık brüt çıplak ücretleri üç bin liranın altında olan işçilere üç bini geçmeyecek şekilde doksan lira iyileştirme yapıldı. İyileştirme yapıldıktan sonra tüm işçilere ilk yıl birinci ay zammı yüzde yedi buçuk, ilk yıl ikinci altı ay zammı yüzde beş artı enflasyon farkı, ikinci yıl iki, altı ay zammı yüzde üç buçuk artı enflasyon farkı, ikinci yıl altı ay zammı yüzde üç buçuk artı enflasyon farkı olarak oldu arkadaşlar. Ayrıca denge ödeneği, yani yeni adıyla ek ödeme arkadaşlar, beş yüz T L'den yedi yüz elli T L'ye çıkarıldı. Bu iki bin on yedi yılının kamu çerçeve protokolünde imzalanan toplu iş sözleşmesi arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü iki bin on dokuz yılında on iki Ağustos'ta imzalandı. Alınan haklar protokole göre aylık çıplak brüt ücretleri üç bin beş yüz liranın altında olan işçilere üç bin beş yüzü geçmeyecek şekilde yüz elli lira iyileştirme yapıldı. İyileştirme yapıldıktan sonra tüm işçilere ilk yıl yüzde altı ay zammı yüzde sekiz, ilk yıl ikinci altı ay zammı yüzde dört artı enflasyon farkı, ikinci yıl ilk altı ay zammı yüzde üç artı enflasyon farkı, ikinci yıl ikinci altı ay zammı da yüzde üç artı enflasyon farkı olarak uygulandı arkadaşlar. Ayrıca toplu iş sözleşmelerinde yer alan maktu ödemeler, ücrete bağlı olmayan ödemeler, doğum, ölüm, evlenme ve yol yardımları, birleştirilmiş sosyal yardım, giyim yardımı ile prim, tazminat, yemek, ek ödeme ve benzeri ödemeler toplu iş sözleşmelerinin ücret zamları oranında ve ücretin zamlandığı tarih itibariyle arttırılmıştır. Ayrıca kamu toplu iş sözleşmeleri, çerçeve toplu iş sözleşmeleri protokolünde belirtilen toplu iş sözleşmesi kapsamında giren işçilere altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun hükümleri dahilinde ilave hediye ödenir. İşçiler için sendikalar yetki olduğu kurumlar ile kamu toplu iş sözleşmeleri, çerçeve toplu iş sözleşmeleri protokolünde <clears throat> Belirtilen ücretler ve ücret zamları üzerinden toplu iş sözleşmesi imzalar. Bunun da Türkçesi tüm sendikaların ücret artışı, iyileştirme ücretleri kamu toplu iş sözleşmeleri, çerçeve toplu iş sözleşmeleri protokolü ile belirlenir arkadaşlar. Sendikalar kurumları ile işçilerin talepleri doğrultusunda özel kurumlarda, üniversiteler ve benzeri gibi örnek kurumlarda sosyal yardım ve benzeri gibi maddeler ekletebilir. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Sendikalar kurumlar ile işçilerin talepleri doğrultusunda özel kurumlarda, <clears throat> üniversite hastaneleri mesela arkadaşlar, üniversite kurumları, sosyal yardım ve benzeri maddeler ekletebilir. Gece vardiyalı çalışma ücretleriyle yıllık izin, ölüm yardımı ve benzeri gibi diğer sosyal haklar sendikaların kamu kurumları ile yapmış olduğu toplu sözleşmesinde belirlenir arkadaşlar. Sendikalar kurumları ile işçilerin talepleri doğrultusunda özel kurumlarda, üniversiteler ve benzeri gibi örnek durumlarda sosyal yardım ve benzeri maddeler ekletebilir. Gece vardiyalı çalışma ücretleri, yıllık izin, ölüm yardımı ve benzeri diğer sosyal haklar sendikaların kamu kurumları ile yapmış oldukları toplu iş sözleşmelerinde belirlenir. Daha öncesinden işçi üzerinden toplu iş sözleşmesinin olmadığı adliye ve benzeri gibi kurumlarda ise toplu iş sözleşmesi süreci yine aynı şekilde işleyecektir. Arkadaşlar bu yazıyı Emek Sağlık İş Genel Merkezi dile getirdi. Biz de sizlere sunduk. İşçiler adına bilgilendirici önemli bir yazıydı. Umarım işinize yaramıştır. Önceki yıllarda neler yapılmış, iki bin on yedide ve iki bin on dokuz yıllarında neler yapılmış, onları sizlere slide halinde sunduk. Bakın bu iki bin on dokuz yılında alınan zamlar, bu iki bin on yedi yılında alınan zamlar. Kamu çerçeve protokolü bütün işçileri ilgilendiriyor. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kamu işçisiyseniz ve hala kanala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açın. Türkiye'nin en büyük kamusiniz, Türkiye'nin en iyi kamu platformu video kanalında, YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açın. Hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız diyorum. Bakınız ekranda iki özel video duruyor. Onları da izlemenizi hararetle öneriyorum. Kalın sağlıcakla diliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz.